Buyur kardeş.
He. Affedersin kardeşim. Çok sıkıştım. Bir helaliniz var mıdır?
Var. Arkaya doğru git. Hemen orada.
Ah sağ ol.
Kürşat. Kürşat senin burada ne işin var? Sen delirdin mi?
Yavaş ol. Asıl sana bir şey olsaydı delirirdim. O zaman yaşayamazdım Şirin.
Ya Kürşat bak şimdi Bekir gelir görür seni.
Tamam, sakin ol.
Kızım kalktın mı? Bak, oğlum da gelmiş. Seni merak etmiş, ziyarete gelmiş sana. Buyur.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Şeker.
Sağ ol. Siz nasılsınız teyze?
Ha, iyiyim sağ ol. Sağ ol evladım.
Allah iyilik versin.
Ha.
Malik, oğlum nerede kaldı ayran? Hadi.
Amca,
Heh.
hava karardı, keşke çıkmasaydı.
Kızım, gece daha çok satıyor bu. Malik! Hem bir gün daha kalsa bunca masraf heder olacak ya.
İsmail'in haberi var değil mi?
Artık haberi olsa da bir şey olmaz. Madem o beni çiğniyor, ekmeğimi nasıl kazanacağıma da karışamaz. Hadi oğlum, al şuraya.
Allah yolunuzu açık etsin, hayırlı iş. Amca, cennet geliyor.
İyi akşamlar. Allah işinizi rast getirsin.
Cennet, hayat nasıl? İyi mi? İsmail nerede, gelmedi mi?
Malik, hadi geç arabanın başına oğlum. Sür de gidelim rızkımızın yoluna.